Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Dayanılacak gibi değil. Kim diyor bunu? Türk İş diyor. Ne diyor? 10 bin lira ücret alan bir işçi de Ocak ayında 630 lira vergi kesintisi yapılırken Eylül-Ekim aylarında ücretinde 1900 liraya yakın kesinti yapılıyor. İşçiye Ocak ayında verilen ücret Aralık ayında da verilmeli diyor Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay. Tabii ki bu sadece işlerinde değil arkadaşlar. Gelir vergisi bütün kamu çalışanlarından kesiliyor bu arada. Hani sadece işleri özel bir olay değil. Memurundan öğretmenine, kamu işçisine Ocak ayında 10 bin lirada gördüğünüz gibi 630 lira kesilirken %27 gelir vergisine girildiği anda ki bu dönem kamu çalışanlarının hemen hemen hepsi Ağustos ayında girdi ve maaşlarından bakın 630 lira nerede, 1900 lira kesinti nerede? Arada 1300 lira fark var arkadaşlar maalesef. Gerçekten öyle, dayanılacak gibi değil diyor Ergün Atalay. Bir an önce kamu çalışanlarından %27 gelir vergisi kapatılmalıdır, kaldırılmalıdır. Türk İş gelir vergisini düzenleme talebinde bulundu. Genel Başkan Ergün Atalay, bu vergi konusunu anlatıyoruz ama Hazine Bakanı ya duymuyor ya görmüyor dedi. Atalay, Türk İş Genel Merkezi'nde düzenlenen kadın çalışma toplantısı kadınların çalışma hayatında çeşitli ayrımcılıklara maruz kaldığını belirterek düşük ücret, mobbing ve kötü çalışma koşullarının dünyanın dört bir yanında kadınların ortak sorunu olduğunu söyledi. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün çalışma yaşamında şiddet tacizin önlenmesi amacıyla imzayı açtığı 190 sayılı sözleşmesinin önemine değinen Atalay, Türkiye'nin de bu sözleşmeye taraf olması çağrısında bulundu. Vergi konusu dayanılacak gibi değil. Çalışanların gelir vergisiyle ilgili sorunlarının olduğunu ve bu sorunları çözülene kadar gündeme getirmeye devam edeceklerini vurgulayan Atalay şöyle konuştu. Mesela 10 bin lira ücret alan bir işçi de Ocak ayında 630 lira vergi kesintisi yapılırken Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında ücretinde 1900 liraya yakın kesinti yapılıyor. Bu sürdürülebilir bir şey değil. İşçiye Ocak ayında verilen ücret Aralık ayında da verilmeli. Bu vergi konusunu anlatıyoruz ama Hazine ve Maliye Bakanı ya duymuyor ya görmüyor. Vergi konusu dayanılacak gibi değil. Buna bir çözüm bulmak lazım. Kamuda taşeron işçilik kavramının tamamen ortadan kaldırılması gerektiğini dile getiren Atalay, emeklilikte yaşa takılanlar meselesinde beklentiler doğrultusunda çözüme kavuşturularak ülkenin gündeminden çıkartılması talebinde bulundu. Örgütlenme ile ilgili yeni düzenleme gerekli. Atalay, sendikal örgütlenmenin önünde ciddi engeller bulunduğunu ifade ederek şöyle devam etti. Ülkemizde sendikal örgütlenme %14 düzeyinde. İşlerin %86'sında sendikalar örgütlü değil. Bir iş yerinde sendikalar örgütlenmek istediğinde işverenler hemen işleri kapının önüne koyuyor ya da işleri mobbing uyguluyorlar. Bu dün de vardı, bugün de var. Çalışanlar işverenlerin merhametine bırakılmamalı. Hangi partiden olursa olsun siyasetçilerin sendikal örgütlenmeyi desteklemesini istiyoruz. Sendikal örgütlenme ile ilgili yeni ve yasal bir düzenlemenin gerekli olduğunu da vurgulayan Atalay, Çalışma Bakanı zaman zaman bizim söylediğimiz şeyleri ifade ediyor. Çalışma Bakanı tek başına burada yeterli gelmez, gücü yetmez. Siyasi iktidarın da gücü yetmez. Bütün partiler bu meseleyi ele atmazlarsa bu meseleyi çözemeyiz açıklaması yaptı.
Dayanılacak gibi değil. Türk İş'ten gelir vergisine düzenleme istiyor. Biz de bunu altına imzamızı atıyoruz. Kamu çalışanlarına acilen maaş zammının yanı sıra gelir vergisi düzenlemesi de yapılmalı ve %10'a sabitlenmelidir diyoruz. Katılanlar videoyu beğensin. Bu video herkese ulaşsın arkadaşlar.